Size Ankara'da geçen bir paranormal hikayeden bahsedeceğim. Ankara Karagöl'de geçen bu hikâye yıllardır fısıltıyla anlatılır. Yıl 2002, Bayram sabahı. 11 yaşındaki Ali ailesiyle birlikte Karagöl'e pikniğe gider. Sabah erkenden çadır kurarlar. Ali biraz dolaşmak için kıyıdan uzaklaşır ve o andan sonra bir daha asla görünmez. Günlerce süren aramalara rağmen hiçbir iz bulunamaz. Dalgıçlar göle girer, orman taranır ama sonuç koca bir sessizlik. Ancak asıl gariplik bundan sonra başlar. Her yılın belli sabahlarında göl kıyısına gelen bazı aileler güneş doğarken kıyıda tek başına duran bir çocuk gördüklerini söylerler. Üzerinde ütülü bir bayramlık, elinde kolonya ve bir poşet şeker. Ve yaklaşanlara sessizce çocuk şunları fısıldar: "Annem yine aynı pantolonu almış. Eve ne zaman döneceğiz baba?" der. Sonra bir anda ormana doğru koşup gözden kaybolur. Peki sonra ne mi olmuş? Aslında hiçbir şey. <laughs> Ya meğersem göl kıyısındaki işletme bu hikayeyi uydurmuş. Hatta bazen 9 yaşlarında tiyatro kursuna giden çocuklarına eski bayramlıklarını giydirip ezberlettikleri bu replikle kıyıda dolanmasını söylerlermiş. Ve bölgeye de aslında gizemli, efsane atmosferi katıyorlarmış. Sonuçsa ziyaretçi patlaması. Bu arada <laughs> bu tarz hikayeleri yine dinlemek, izlemek isterseniz Instagram ya da TikTok hiç fark etmez. Cem Şahin Official takip etmeyi ve beğenmeyi, tabii ki bir de yorum yazmayı unutmayın.